Tam işe çıkacağım. Karşılaştırma bakar mısınız? Bakın bakın. Genie'de sanma kesiyoruz. Neyse Genie'de sanma kesmedik demeyiz. İzleyelim bakalım, üstümü giyiyordum tam. Saat de 9 oldu bu arada. Allah'tan sipariş gelmedi daha.
Zero Sıfırdan Farm serimizin 5. bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Arif, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde neler yapıyoruz? Artık Zero 1'den çıktık. Çünkü artık orada kosplarla mücadele etmekten, onlarla çarpışmaktan yoruldum. Artık farm atıp sizlere bu farmı göstermek istiyorum. Neler yapıyoruz, ne kasıyoruz bunu göstermek istiyorum. Ama orada KS, KS, KS bir türlü farm atamadık. Ben de oradan çıktım. Slot aradım kendime. Z6'da bu slotu boş buldum. Oradan kalktım, buraya geldim. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bir süre buradayız. Bu slotta taksi yapmayı düşünüyorum. Akasya Taksi, Lodos Deniz'den eser. Ben Deniz, Arif Keser taksiciniz olarak bu slotta bir süre taksicilik yapacağız. Şöyle de bir bus aldık hemen daha taksi muhabbetini yaparken. Slotumuz ne atıyor? Artı 6 hacker atıyor. Ederi 8M. Şart atıyor. MD atıyor. İB atıyor. Çok kaliteli çöpler atıyor. Yani iki sıra çöp satıyorum. Sundres'e yaklaşık 1.5M yapıyor arkadaşlar. Bunun dışında bu satıyor. Bu slotta X kasmak isteyen, takside X kasmak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Z6'dayım. Arif İnci YT Priest'te PM atabilirler. Instagram'da Arif İnci 0 yazıp oradan bana ulaşabilirsiniz de. Şimdi arkadaşlar bu bölümde neler yapıyoruz? Hep birlikte geçelim bölüme. Birlikte izleyelim. Evet, saatlerimiz gece 3.10'u gösteriyor. Şu an neredeyiz? Tamamen 5. bölümdeyiz ve 06'dayız. Kamp 1'deyiz. Z1'den çıktık. Buradaki slotun boş olduğunu söyledi bize arkadaş. Geldik bu slota. Artık o slotta değiliz. Şimdi buradaki A3'te biraz kasacağız. Slotun durumuna göre kimse geliyor mu? Bu slotta daha önce kimse var mıydı vesaire. Ne kadar süredir boştu? Ona göre bu slotta TS basacağız ya da basmayacağız. Artık TS basmamız biraz masraflı olmaya başladı. Yani günde 20 daha fazla kar edebilme şansımız var. Bu slotun artısı var. Çok fazla Nova basmayacağız burada. Nova atmayacağız. Hatta duruma göre Nova'yı da kaldıracağım. En sona koydum. Onu da kaldıracağım. Burayı daha hızlı kesiyoruz. Çünkü hepsi iç içe karakterlerin aynı anda hepsi vurmaya başlıyor. Daha hızlı kesiyoruz. Daha kolay kesiyoruz. Daha masrafsız kesiyoruz. Umarım bu slotta kalırız. Bu slotu döneriz. Bizim için çok çok daha iyi olur bu slot. Ben şimdi yatacağım. Saat çok geç oldu. Saat 9'da işbaşı yapacağım. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sabah saatlerinden günaydın diyorum arkadaşlar. Ses tonumdan da anlayacağınız gibi uyandık. İşe gideceğiz birazdan. Hazırlanıyorum. Şu an bir kahve içiyorum. Kendime gelmek adına. Böyle bir tane şart aldık. Şarın üstü dolmuştu. Ben onları buraya aldım. Zaten dünden kalanları burada. Bir önceki bölümde de yine rakamlara verince bu karakterin üstünde de MD, İB falan varmış. Onları gözden kaçırmışım.
Orada da biraz daha bir 10M'de belki fazla kar etmiş olabiliriz hatta. Şimdilik bu böyle karakterin üstü dolmamıştı. Ben şuradan üstüme bir tane buz alacağım. Üstümde dursun ne olur ne olmaz diye. Çünkü üstü dolabilir karakterin. En azından dolarsa da bir tane buz olsun. Karakterin üstüne buz gelmiş olur. Şuradaki manaları da buraya alalım abi. Şöyle. 514 diyor. Aa, çok kötü. Manamız da az kalmış. Bu karaktere de bir almam lazım. Maestro almam lazım. Pres yüzünden ölebiliyoruz bazen manası bitince. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Evden dışarı çıkacağım. İşe öğle saatlerinde geri geleceğim. O zamana kadar umarım hiçbir sorun yaşamayız. İşe çıkacağım. Karşılaştırma bakar mısınız? Bakın bakın. Geniye'de sanma kesiyoruz. Neyse Geniye'de sanma kesmedik demeyiz. İzleyelim bakalım, üstümü giyiyordum tam. <laughs> Saat de 9 oldu bu arada. Allah'tan sipariş gelmedi daha. İzleyelim bakalım ne atacak. %30 bir canı kaldı. İsme göre atak yapmamışım. <laughs> O yüzden biraz sıkıntı. Evet, ölmek üzere. Öldü. Okçu son dakika gelip kase atmadı. Yok, atmadı. Ya attığı drop'a bak ya. Kardeşim o kadar boşuna mı kestik biz onu?
Evet, öğle arasına geldim eve. Yemek yiyeceğim. Şöyle bir göstereyim dedim slotu. Şurada bir tane biz buz koymuştuk. Biraz önce bir de bir buz geldi. Şöyle iki tane buz oldu burada. Bunun birini şimdi geri yerine koyabiliriz şöyle. Aldığımız ödünç busu. Arkadaşlar bu arada yan tarafta da Cosper'lar vardı. Adam benden daha fazla karakter çalıştırmıştı. Biraz önce bir Notice geçti. Bakın. Notice geçtiği gibi Cosper'lar yol aldı. Adam dün geceden beri KS'leşiyor. Saatlerimiz 8.30 akşam işten geldim. Dışarısı buz gibiydi. Ve günün bütün çoğunluğunda yağmur vardı. Yani bugün gerçekten üşüdüm. Normal şartlar altında bir arkadaşımın arabası vardı. Söz vermişti. Bugün onunla birlikte Bolu'ya odun sobalı sıcak çadır kampına gidecektik. Ama yarı yolda bıraktı beni. O yüzden bugün de çalıştım. Onun dışında dediğim gibi hava buz gibiydi. Eve geldim şu an yani biraz titreme halindeyim. Hatta tam kendime gelemedim. Allah'tan ev sıcak da birazdan toparlarız. Toplamda 36 tane busumuz var. 36 buz. Onun dışında birkaç tane MD şart İB var.
Slot gayet rahat. Bu slot diğerine göre daha iyi. Çarların hepsi iç içe. Bakın şurası dağınık. Hepsi iç içe, rahat rahat kasıyoruz abi. Umarım bu slotta uzun süre kalırım. TS'leri de basıyorum. Bir süre daha TS basarım ben. Şimdi gündüz işe gittiğim için aklım burada kalmasın abi. Adam gelir KS atar, boşu boşuna bütün geniye gider. 3 çarın geniye harcamasına, 3 çarın geniyesi boşa gideceğine TS basarım bir süre. Daha iyi olur. Karakterleri yakından MP çevireceğim üstünü. MP çevirince bir tık daha hızlı keseriz. O zaman TS basmamıza da hiç gerek kalmaz. Arkadaşlar şimdi tam giriş yapacaktım. Şöyle bütün karakterlerin gidip eksiklerini tamamladım. Saatlerimiz 01:01. Şöyle slota daha yeni başladık tekrardan. Şöyle göstereyim. Hemen şurada bir tane busumuz var. Şöyle bir busumuz var. Yeni başladık. Uyumaya gideceğim ben. Sabah kalkacağım 8'de. Slota bakacağız. Yaklaşık bir 7 saatimiz var. 6,5 saat diyelim biz ona. 6,5-7 saat falan. 7 saat sonra kalkacağız. Slota tekrardan bakacağız. Eksiklerini tamamlayacağız. Üstlerini boşaltacağız. Slota tekrardan koyup işe gideceğiz. Şimdi ben yavaş yavaş uyku moduna geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada eklemeyi unuttum. Gece saat 5 civarlarında 24 saatte olacak slotta. Şu an saat 1'di. Toplamda 4 saatimiz var. 45 adet buz kasmışız. Yani 20 saatte 45 buz kasmışız.
Sabah uykudan uyanınca insan kötü oluyor. Şimdi çarlar kalktığımda mageler yatmıştı. Kaldırdım. Yani Price'da mana bitmiş. Şöyle bir mana alayım üstüme de. Yani Price'da mana bitince ölmüşüz zaten. Salak gibi bunu hala şey almadım. Şu an üstünde de şey olmadığı için, DC Maestro olmadığı için, hani cash olmadığı için de alamıyorum DC Maestro'yu. Yani manası bitmiş. Diğer her şeyi ayarladım. Getirdim tekrar slota koydum. Salak gibi başlattım. Bir daha öldük. Yani düşünün iki kere. Yani bir kalkıyorum ölüyoruz. <laughs> Kaldırdım slota koydum, bir daha öldük. Karakterleri şimdi getirdim slota koydum. TS de bitmiş karakterlerin üstünde. Ben şimdi işe gideceğim. Öğlen geldiğimde bir bakarım. Bir sorun yoksa TS almaya gerek kalmaz. Ya da duruma göre TS alırız. Üstlerine TS koyarız. Toplamda 57 tane buz var karakterlerin üstünde. Gece yine öldüğümüz için tam olarak net kastımız saati bilmiyoruz. Büyük ihtimal saat 7 civarlarında ölmüşüz. Price'ın attığı buff'lardan baktım. Bayağıdır bitmiş. Böyle 6.30'dan sonra 7 gibi ölmüşler. Bakalım. Şimdilik geri koydum. Devam edeceğiz. İşe gidiyorum. Öğle arasında geldiğimde bakarız.
Arkadaşlar slottan toplamda 8 tane şart, 7 tane MD almışız. Gerçekten bakın ben bile şaşkınım şu an. Hani tamam çarlardan topladım ama yani biliyorum bu kadar geldiğini. Şaşkınlığım şu.
Bu itemlerin hani bu kadar şart artmasına şaşırdım. Hiç IB yok bu arada. Tuhaf bir şekilde. Nasıl olmaz? Ben de anlamadım. Hani buraya geldim, kasıyorum. Şu slotta hiçbir şekilde IB alamadık ama şart falan aldık. Bayağı şart aldık yani M'de de aldık. Sadece şey almamış, hacker almamış. Diğer slotta kastığımızda <coughs> daha çok KS ile kasmıştık. Ama hacker almıştık. Burada hiç hacker almamışız. Ama daha burada bir gün falan geçirdik yani, öyle çok bir zamanımız yok. Belki 30 saat kastık ya da kasmadık. Bakalım. 30 saat kasmışız. Muhakkak hacker da gelecektir eminim. Güzel de çöp aldık. Çöpleri falan sattık. Diğer çarların üstünde paralar mevcut. Yani coin basıyoruz ama manaya coin de birikiyor ufak ufak. Bakalım arkadaşlar. Ben şimdi şu üstlerimi bir boşaltayım. Karakterleri tekrardan başlatacağım. Sizlere bütün başlangıç bilgilerini vereceğim. Bundan sonra 2 günde bir rapor vereceğim. Hani şu kadar kastık diye. Artık bu slotta da taksi yapacağım. Taksiye gelmek isteyenler oturarak hem farm hem de X kasmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Ortalama sizlere şunu söyleyebilirim. Price'ın üstünden aldığım verilere göre slotta bu şekildeyken bile 15M para kasılıyor. Ben bu slotta 8 karakterimle de farm atmıştım. O zaman da 12.5M para bırakıyordu 24 saatte. Coin'den. Çöpleri satarsak bu 15M'i geçiyor. Bilginiz olsun. İşte buna manalar falan var. Şu şekilde ortalama karakter başı 18 tane boost düşüyor 24 saatte. Bunu da 8 çar yaptığımızda ortalama karakter başı 9 tane boost düşer. O da 20M'e yakın bir para yapıyor. Slot size 35M neredeyse geri getiriyor. Yani biz de 35M'in bir tık üstüne bir farm ekleyeceğiz. Bir de hacker falan gelirse hacker'da 8M falan. Bu da karı arttırıyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben bir hemen üstümü bankaya atayım. Tekrardan görüşürüz. Şöyle bankayı da sizlere göstermek istiyorum. Şu 79 busu da attığımızda atamıyoruz. 200'ün üstüne geçiyor diye. Ben onu ayarlayacağım şimdi. 300M para var burada. Burada normalde 420M para vardı. Ben o 120M'e bir şekilde harcadım. Tekrardan buraya koyacağım ben o 120M'e. Onu sizlere paylaşmış olayım. Şunları da hemen şöyle koyalım. Buraya bir 120M borcumuz var. Onu ekleyeceğiz. O bende. Yani 50M bir arkadaşa verdim. Biraz da ben ıvır zıvır harcadım. Sağa sola. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Şurası 420M olacak. Bir de bunlar. Geçen artı 6'ya bastığımız MD'leri satsaydık şurada bir 80M daha olabilirdi ama canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, bütün karakterlerin üstüne 48 tane TS koydum. Riske girmek istemiyorum. Şu an slotta kaptırmak istemiyorum. Şöyle 481 731 şeklinde kestiğimiz yaratık sayısı var. Onu hemen buraya not ettik.
40 saat geniye para 0. Bu şekilde hemen şurayı kapatıyorum. 200k paramız var. 2 paket geniyemiz var. Birini yeni bastık. Toplamda 40 saat geniyemiz var. Bütün karakterlerin üstüne 48 tane TS koydum. Hani 48 saat boyunca buradayız. TS'ler bitene kadar. TS varken hiçbir şekilde ölmüyoruz. Boss mos ne gelirse. Manasını falan ayarladım bu karakterin. Bakın 2000 tane mana var. Kalanı da buradan harcayacağız. Hiçbir şekilde mana harcaması olmayacak. Gelen para tamamen şuraya dolacak arkadaşlar. Bakalım 48 saat boyunca, yani şuradaki 40 saatte hesaplama yapacağız. 40 saat boyunca ne kadar para gelmiş olacak, bunları da hesaplayacağız. Ben buraya ekleme yapacağım. 8 saat daha TS kullanırız. Geniye kullanırız. Toplam 48 saat yaparız. 48 saat boyunca da şurada ne kadar para biriktirecek göreceğiz. Hiçbir şekilde harcama yapmayacak. Bu şekilde başlattık. Slot başlangıcımız 481.731 yaratık. Üstümüzde 40 saat geniye var. Para 0. Slota bu şekilde başladık. Bakalım 48 saat boyunca kaç yaratık keseceğiz? Üzerimizde ne kadar coin birikecek? Çöplerle möplerle birlikte toplamda ne kadar coin birikecek? Hepsini göreceğiz. Tamamen geniye üzerinden saati tutacağız. Hepsini sizlerle paylaşmış olacağım detaylı bir şekilde. Umarım bu şekilde daha güzel olur. Slotumuza da KS gelmez. Düzenli bir şekilde kasarız. Slotu tekrar başlattık. Başlattığımız sürenin üstünden 1,5 saat geçmiş. Saatlerimiz yaklaşık olarak 1.01.01, hatta biri beni düşünüyor. O da sizlersiniz. Acaba 5. bölümde ne yapacak bu adam? Cosper'larla mücadelesi <laughs> devam ediyor mu diye eminim bunu düşünenler vardır. 6 tane buz kasmışız arkadaşlar toplamda 1,5 saat içinde. Yani şu 1,5 saat çok iyi. Keşke her 1,5 saatte 6 tane buz atsa çok iyi olur yani. 15 saatte 60 buz yapar. O da günde yaklaşık olarak 90 buz yapıyor. Çok güzel rakamlar bunlar. Keşke böyle olsa. Şimdi slotumuz bu şekilde devam ediyor. Ben uyku moduna giriyorum. Cuma günü sabah slotlarını seçmeyi unuttum. Slot seçmeyi unuttum daha doğrusu. Sabah slotu da bulamadım. Mecbur. 11'de işe başlayacağız. İşe gitmeden her şeyimizi ayarlayacağız tekrardan. Sonrasında işe gideceğiz. Öğle saatinde gelmeyeceğim. Eşim biraz ilgilenecek oyunla benim yerime. Akşam geldiğimde ben tekrar devam edeceğim. Şimdilik ben yatıyorum. Sabah kalktığımda görüşmek üzere.
Saatlerimiz sabah 10.20 şu an. Sabah namazı saatinde bir kalkmıştım. Saat 7 civarlarında. Karakterin üstü dolmuştu. Onları bir kere koydum buraya.
Mana aldım üstüne. Ardından şimdi tekrar kalktım. Bir daha üstünü VIP attım. Yine dolmuştu. Yani dolmamıştı. Tam dolmaya yakındı şuralarda falan da. Tekrardan üstüne attım VIP'e. Ben şimdi karakterlerin hepsini bir tonlatacağım. Üstlerini boşaltacağım. Eksiklerini falan tamamlayacağım. Tekrardan slota koyacağız. Bütün karakterlerin üstündeki eksikleri tamamladım. Getirdim slota. Slotu tekrardan başlattım. Şöyle birkaç dakika oldu zaten. Birkaç dakika değil. Bir dakika falan olmadı hatta. Daha ilk slotu kestik. Şimdi bütün eksiklerini tamamladık. Bunun üstüne de 762 tane mana aldım. Buna da yakında MP Maestro alacağım. Bu sıkıntıdan kurtulmak için. Ardından diğer karakterlerin de bütün eksiklerini tamamladık. 62 kağıdı için taşlarını falan aldık. Manaları üstünden boşalttık. İnvertörde yer açtık. Tekrardan getirdik. Slota koyduk. Ben işe geç kalacağım. Saat 10.52. 8 dakikam var. Hemen üstümü giymem gerekiyor. Şimdilik hiçbir sorunumuz yok slotta. <coughs> Akşama doğru bir uğrarım. Eşim bakacak. Üstleri dolduğunda VIP'ye atacak. Ben akşama doğru bir uğrayıp bakacağım.
Başımıza çok talihsiz bir olay geldi. Şimdi size bu olaydan bahsedeceğim. Sabah giderken dedim ki ben bugün öğle arasında gelemeyeceğim. Çalışmam gerekiyor. Çünkü bu hafta kira haftam. Kiramı ödemem gerekiyor. Ve yoğun bir şekilde bu haftayı çalışmam gerekiyordu. Bilgisayarlara eşim bakacaktı. Bakmış. Hiçbir problem yok. Ama sabah benim yaptığım bir hatadan dolayı günün tamamı, geniyelerimiz vesaire boşa gitmiş. Nasıl mı? Hemen sizlere aktarayım. Normalde şöyle en alt sıraya ben neyi koyarım? Bizim kendi itemlerimizi koyarız. Üstte de böyle çöpler birikir. Şimdi ben sabah uykulu uykulu karakterin üstünde geniye hamur bitmişti. Ben de tutmuşum abi. Geniye hamuru hemen almışım. Şöyle üstte kalmış geniye hamur. Şimdi karakterlerin üstü dolduğunda eşim görevini yerine getirmiş ve VIPK'ye itemleri atmış. Ben de ona dedim ki alt sıra hariç diğer sıraları VIPK'ye koyacaksın diye. Şimdi eşim söylediğimi yapmış. Alt sıra hariç bütün itemleri VIPK'ye atmış. Peki ne olmuş? Benim uykulu halimle 3 Mage'de de en üst sıraya direkt, yani şöyle söyleyeyim. Genie Hammer burada ya mesela, sağ tıklamışım. Şuraya gelmiş üstümü boşalttıktan sonra. Bu şekilde bir hata yapmışım ve eşim karakterlerin üstü dolmak üzereymiş. 2 sıra dolmuş. Dışarı çıkacakmış. Markete falan gideceği için. Demiş ki çıkmadan üstlerini boşaltayım. VIPK'ye atayım. Sonrasında ben geç gelirsem vesaire üstü dolmasın.
Benim hatamdan dolayı çarlar akşama kadar TS basmış. Yani silah patlayınca bütün mana paradan yiyor. Bütün parayı yemiş bitirmiş. Akşama kadar öyle kalmışlar. Eşime de sordum, çarlar ölüyor mu? Yok. Öldü mü? Yok, ölmedi dedi. Çarlar ölmemiş. Her şey doğru. Benim yaptığım bir hatadan dolayı bugün akşama kadar çarlar geniye basmış. TS basmış. Yani geniye başlatılmış zaten. TS basmış. Boşu boşuna akşama kadar öyle durmuşuz. Ve bugün almamız gereken rapor boşa gitti. Yani geniyemiz boşa gitti. TS'miz boşa gitti. Karakterlerin üstünde 10'ar M para vardı. Maalesef onlar da boşa gitti. Bugün rapor alamayacağız ama kastıklarımız belli. Yani bir 40 küsür tane busumuz var ya. 50 küsür müydü? Ben bir tekrardan sayayım onu bir saniye. Toplamda 45 tane busumuz varmış. Ben şimdi tekrardan karakterlerin üstünü sıfırlayacağım. Tekrardan ayarlayacağım. Sıfırdan bir 48 saat yapacağım. Bütün ayarları tekrardan yapacağım. Ama oraya geçmeden önce yarın sabah bu videoyu paylaşmam gerektiği için bu geceden ben bu videonun renderını, bu videonun düzenlemesini yapacağım. Bunu yarın sabah sizlerle paylaşacağım. Bu uykulu halimle işi geç kalmadan hızlı bir şekilde halledeyim de diye yaptığım hatadan dolayı üzgünüm. Bu hatadan dolayı da sizler adına da özür diliyorum. Böyle bir rapor veremediğim için. Hakkınızı da helal edin. Şimdi bu videoyu burada sonlandıracağız. 5. bölümümüz burada bitmiş olacak. Tekrardan böyle hatalar yapmamak için bir 20 dakika daha erken uyanacağım. <laughs> Bunları yapmadan önce bir kahve içeceğim. Ondan sonrasında yapacağım. Sizlerden ricam, videolarımızın çoğunu abone olmayan kullanıcılar izliyor. Çünkü zaten çok bir abonemiz yok. Yaklaşık 300 bir abonemiz var şu an. Videoyu izleyenlerin çoğu abone olmuyorlar. Benim sizden ricam arkadaşlar, kanala abone olmanız, videolara destek vermeniz. Hani bir para desteği istemiyorum tabii ki, bir beğeni, yorum. Böyle destekler vererek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.